Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Direkt TikTok'a girip komik video yazdığımda çıkan ilk videoların hepsini buldum, indirdim. Birkaç gündür video atamamın nedeni arkadaşlar okullar falan var zaten. Onun için video atamadım ama şu anda her şekilde yani ne olursa olsun video atmayı düşünüyorum her gün. İşim çıkmazsa tabi. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen videolarımızı.
Eğlenceli insansın ya. Seni çok seviyorum. Number one'sın abi.
Oğlum ben de seni seviyorum da bu işlerde giriş çıkış çok önemli. Senin girişlerde problem var. Gecenin ikisinde söylüyorsun, giriyorum, anladın mı? Böyle deli deli hareketler yapma bir de. Hakikaten ben de seni seviyorum da tam net açıklayamıyorsun sevgini.
Hiç ayrılmayalım abi.
Ayrılmayız kanka, ayıp ediyorsun.
Bu film de çok güzeldi bu arada.
İçime sığmıyor derdim kederim. Özledim yemin.
Sınıf başkanı sinirden ağlarken random bir eleman tahtaya çıkıp yaptığı en normal hareketler. Yapıyorlar gerçekten bunu ya.
Evet arkadaşlar, şu anda eşimle kartop savaşı yapacağız.
Bu ne? Sanki mermiyle vurdu bir de onaylıyor yani yaptığını. O gece yarısı tuvalete kalkmışsındır ve şimdi yarısını yerine arıyorsundur.
Şişe şişe patlar Bottega. Dedim ya paralar bende mega. Baba ne yaparsa bir numara. Şarkı rampa pam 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 pam.
Son zamanlarda her şey bizi bunu boş etti.
Çok yüksek kafam tavan. Vurdum hedefi tam kafadan.
8 yaşında ailecek 100 metre depar atıp ileride beklerken bizim hareketlilik. Bu adam asıl Türkiye'ye katılmış, kafa sallıyor resmen. Galiba.
Keyfimiz ellere dert oldu.
Arkada başka bir play oluyor şu anda şurada bir yerde.
Kolpalık yapan mert oldu. Bir sevelim dedik beceremedik.
Köpeğin rahatlık.
Yüreğimiz hepten pert oldu.
Bu ne? Bu ne ya? Annemin onu alma tadını beğenmeyeceksin dediği şeyi inat edip yüzünden alıp yedikten sonra iki görüntü. Bu komik değil aslında yani biraz.
With my powerful arm, I will swiftly squash the enemies between my two very large, muscular, glandular butt cheeks.
Millet okuldayken her şey eksi varken diye sınıfta zor çıkarken her teneffüs bir öksürük grubu ve benim bağıra bağıra konuştuğumuz şeylerle ortama verdiğimiz rahatsızlık o kadar uzun olması. Bu ne? Korkar insan bundan, bu ne?
Ne ülkesi diyorlar acaba? Kürtçe. Sınav kağıdı boş kalmasın diye yaptığım sallamaların sınava katkısı. Abi bu kadar mı videolar? Çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Zaten size söylemiştim kısa bir video yapacağım diye. Biraz işim var çünkü. Diğer ileride daha uzun videolar gelebilir. Her gün atacağım çünkü artık. Eğer ki siz de bu şekilde komik videoları göndermek istiyorsanız Instagram'dan atabilirsiniz bana zaten. Instagram hesabım da burada veya burada bir yerde çıkar. Gidip atın, video atarsanız, atmazsanız ben buluyorum zaten. Videodan bu kadar. Video izlediğiniz like atmayı unutmayın.